Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Doblo oyun oynayacağız. D4 ile D3 ile yapıyoruz. Evet, çok çok güzel, çok güzel, çok güzel. Şimdi başlıyoruz. Geçeceğim onu kesinlikle. Hadi bir bas. Tamam, hadi sen git. Şimdi basıyorum. Geçerim ben. Çok rahat. Hayatımda gördüğüm en rahat oyundu. Şimdi o geçti kayboldu ya, bak görün. Basıyorum. Niye böyle kasıyor? Gördünüz mü? Şimdi onu geçeceğim. Albay kızım albay. Hadi bay. Aldırma. Basıyoruz. Hayır hayır hayır, bunun virajı çok kötü. Bu Doblo'nun virajı çok kötü. Ha. Tamam. Dön dön dön. Hayır, bu viraj çok kötü. Hem bir de oyun çok kasıyor. Aa, çıktık virajdan, rahat. Hiç de rahat değiliz. Rahat, tamam. Araba 3 vitesle gidiyor. 4 oldu. 6'ya çıkarız bunu. Araç uçuyor la. Dünyada gördüğüm en kolay oyun olabilir bu. Yapımcısı biraz daha zor yapmalı. Çok kolay.
Biliyor musun?
Bizde geri vites yok.
Ne?
Bizde geri vites olmadığı için dönüyoruz. Bende geri vites yok dedim. Ama bak geri vites varmış. Dermiş.
Babamdan gelsin.
Şöyle yapsak yeter.
6 kişi babamla geldi.
Oğlum araba gelecek lan.
Onlar
Orası sıkıntı. Ya dönmüyor dönmüyor. İlla geri vites yapacağım ya. Aha araba geldi. Oğlum bak bu arabanın virajı çok kötü dedim. Virajı kötü dedim ama finish'e geldik zaten. Kazandık. Kazandığımıza göre arabayı süslüyor. Hadi bak. Garaja gir. Ben bunu plaka taktırdım mı? Taktırmışım. Rüzgarlık taksak mı? Bu araca rüzgarlık yakışmıyor. Ama ben takıyorum. Şimdi Doblo'nun normal şeyi bu olduğu için, hep bunu kullandıkları için Doblo'da bunu alıyorum. Cam
Baba,
siyah. <laughs> Pembe yapak.
abimin arkadaşları gelsin, benim doğum günüm var. Çünkü bunlar 8'de durmuyor.
Pembe yakıştı. Arabanın rengini de bir yapak. Arabanın rengi bakalım. Yakıştı lan. <laughs> Petrol yeşili yok. Sarı yok. Kırmızı yok.
Arkadaşlarım geliyorlar. Piknikte çok atıyor.
Kalsın ya bu. İyi gözüküyor.
Çok götürmüyor.
Ön rüzgar.
Şöyle bakıyor.
Bunlar ne?
Abi pikniğe çok götürmüyoruz. Benim doğum günüm var. Amcalar küsüyor.
Ben bunu satın almam. Oldu bence araç. Uzatmaya gerek yok. Dur bunların şeylerini yapabiliyor muyuz acaba? Dur bakayım. Garaja gir. Şimdi jant diyor, renklerini değiştirebiliyor muyuz?
Evet. Bir şey alacağım.
Değiştiremiyoruz.
İyi açma alacağım.
Kalsın bunlar. Oo, kırmızı da yakıştı ha. Cillop gibi. Cil cil. Tamam. Bu kalsın. Bir de bu pembe Doblo yapalım. Park yapar. Otopark. <laughs> Otopark. <laughs> Oo. Blue Ants var. Cadillac. Bu ne? Ford. BMW. Evet. Şimdi ben Pro'sam buraya koyarım. Normalde çok zor buraya koymak.
Gel gel.
Ama benim için kolay. Diğerlerini bilmiyorum. Şu an kendimi nasıl geri vites ettim? Param kazanıp kaybettim mi? Evet. Tamam, devam et. Şimdi buraya yapıyorum.
Çıkmıyor. Evet, çıkmadı. Çıktı.
Oğlum ne oluyor lan?
Evet.
Nerede bu? Oo. Oraya nasıl döneceğiz? Hallederiz. Yine aynısı da olsun. Tamam yeter. Garaja dönelim. Multiplayer vardı, onu bir göstereceğiz. Multiplayer vardı ama kendimiz oda kuruyorduk. Öyle bir şey var. Başkaları oda kurması lazım. Ben kurmak istemiyorum. Oda oluşturmak istemiyorum ya.
Sen de gelsene.
Neyse.
Annenin adını alsana.
Ne? Doblo 1 yok. Doblo 3 kullanacağım.
Ne oldu? Sunucudan mı çıktı?
Gelsene.
Tamam, Doblo modelimizi seçtik. Başla. Ne o başlıyor? O 2000, en son 2123 basmışım.
O zamanki gibi vardı, benim doğum günüm yoktu.
Neyse arkadaşlar, açılmıyor. Açılmıyor dedim, açıldı, anlamadım. <laughs>
Niye yok?
Dur kaydıracağım lan.
Niçin?
Uçmaya çalışıyoruz şimdi. Bakalım. Bak. Tekle. Neyse arkadaşlar, bir videondan da sonuna gelelim artık, yeter yani, sıkıldık oldu. Sıkıldım ben. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ve bay bay.